Bugün size kendimizi nasıl tanıştırırız diye bir video çektim. İlk cümlemiz "What is your name?" What is ne? Your name senin adın. Bu da bu anlama geliyor ki senin adın ne? Bunun kısası "What is your name?" Şimdi onun cevabını da vermeniz gereken "My name is" daha sonra adınız. Mesela "My name is Lale." Siz de kendi adınızı yazabilirsiniz. My benim, name is ismi, adı. Ee, şimdi bu böyle bir anlama geliyor. Benim adım, benim ismim. Benim adım mesela ya benim ismim Lale filan. Böyle vesaire söyleyebilirsiniz. Şimdi geldik, eğer birinden e, konuşurken memnun olduğunuz zaman bunu söyleyebilirsiniz. Nice to meet you. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Burada nice, güzel, iyi. To meet you, seninle buluşmak. Bu biraz seninle buluşmak güzel diye, senin, seninle buluşmak güzeldi. Seninle buluşmak iyiydi. Böyle de söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, İngilizce e, İngilizce konuşma ders, İngilizce dersimiz birinci dersimizdi. Yeni derslerde buluşmak üzere. Sizi çok seviyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız e, bu daha sonra yeniden e, çok yakında diğer İngilizce videolarımız da gelecek. Sizi çok seviyorum.